İşte sıcak sıcak birer tane daha getirdim. Vereyim mi Sadık Bey?
Yok yok ben almayayım, sen çocuklara ver.
Peki. Aa, Çilek sen yemedin mi daha? <laughs> Ne yaptın öyle?
Krepten adam yapmış Firuze ablası.
Bak nasıl olmuş?
Kırk yıl düşünsem aklıma gelmez. Nereden uyduruyor böyle şeyleri?
E tabii yani ne de olsa babasının kızı. Çok yaratıcı.
Çilek sizin kızınız değil ki Sadık Bey.
Bak bakayım abi kime benzemiş?
Üf Çilek ya, hadi oyun oynayacağına yemeğini ye. Bak şimdi servis gelecek, hepimiz seni bekleyeceğiz.
Hadi söyle söyle kime benziyor?
Çilek, baktım kimseye benzemiyor.
İyice bak iyice.
Kızım söylesene, kime benziyor? Tuğçe'ye mi yoksa?
Baba görmüyor musun bu erkek. Kerem'e mi? Hayır ama yaklaştım.
Ama gerçekten ben de merak ettim şimdi. Kim bu?
Ha, ben galiba kim olduğunu anladım. Abi sen hala anlamadın mı?
E, hayır.
Söyleyeyim mi?
Eh söyle de rahatlayalım.
Tufan kim?
Hadi söylesene abi.
Çilek, sabah sabah yapacak başka şaka bulamadın mı? Ya şunun adını benim yanımda anmayın.
Aa, gerçekten çok merak ettim ama. Kim bu Tufan?
Okulun basket takımında.
Ve?
Ve Tuğçe'ye aşık. Boyu bu kadar. Ya abim sürekli satışıyor. Bir gün onu çok kötü sihirleyeceğim. <clears throat> Yani döveceğim demek istedim.
Ay en heyecanlı yerinde servis geldi. Hadi bakalım.
Hadi iyi dersler çocuklar.
Hadi güle güle çocuklar, güle güle, dikkat edin hadi.
Hadi bakalım.
Ya canım sıkıldı şimdi. İster misin Tuğçe yüzünden Cem bu çocukla kavga etsin?
Yok canım. Cem yapmaz öyle şey.
Günaydın Tuğçe. Cem daha gelmedi.
Ee?
O yokken biraz konuşabiliriz. Ayak altındayken parazit yapıyor.
Benim seninle konuşacak hiçbir şeyim yok.
Tamam, ben sabrederim.
Dur abi, ben bir bakayım. Tufan bizim koridorda mı?
Ya oradaysa orada ne var?
Karşılaşmayın diye diyorum. Biliyorsun yine sinirlerini bozacak.
Hele bir denesin. Hem yaz kahvaltıda benimle dalga geçiyordunuz. Şimdi nereden çıktı beni sahiplenmek?
O işin şaka kısmıydı.
Benim için korkmayın. Abiniz o devenin üstesinden gelir.
Her zaman sana sataşıyor. Niye şimdiye kadar karşılık vermedin?
Ee, okulda kavga çıkmasın diye. Ama bugün de bana bir şey demeye kalkarsa ona gününü göstereceğim.
Abi sen de biliyorsun. Eğer onunla kavga edersen seni alt eder. Abla sen de amma korkuyorsun şu deveden. Bir kez daha böyle bir olay olmuştu. Sen, ben, Kerem halletmiştik.
Bu defa siz karışmayacaksınız. Bu benim meselem. Yürüyün hadi.
He seninki geliyor.
Kim?
Kerem, Kerem. Ne haber Kerem?
İyidir sizden?
İyiyiz.
Ya istersen hemen sınıfına git. Senin deve erkekler tuvaletine girdi. Şimdi çıkar.
Ne kaçacağım ondan ya?
Lütfen abi, cesur görünmek zorunda değilsin. Ben erkekleri anlamıyorum. Korkuyorsan korkuyorum de. Niye utanıyorsun?
Ben kimseden korkmuyorum.
Oo, kimleri görüyoruz?
Bence memnun oldum.
Adını biliyorum.
Güzel, sevindim. Bu adı unutma o zaman. Çünkü ileride yüzünde öyle bir iz bırakacağım ki baktıkça beni hatırlayacaksın.
Senin canın kavga mı istiyor yoksa?
Hayır, yalnızca Tuğçe'den ve benden uzak durmanı istiyorum.
Sen umurumda değilsin ama Tuğçe'den uzak durmayacağım. Onun yakasından düşersen senin için iyi olur. Çünkü sen olduğun için benimle ilgilenmiyor ve bu artık benim canımı sıkıyor.
Çek ellerini abim üstünden deve.
Sen karışma ufaklık. Tuğçe'nin peşini bırakacaksın yoksa... Ah!
Bana kimse ufaklık diyemez. Eğer bir daha abime aynısını yaparsan seni daha kötü yaparım.
Çocuklar ne oluyor? Hadi hepiniz sınıflarınıza. Çilek, hadi sınıfa.
Dua et antrenmanım var. Seninle sonra görüşeceğiz Dobiş.
Herkes sınıfta herhalde. Ay, en iyisi Çilek'in sınıfına görünmez olarak gideyim de sihirli kitabı istiyor mu bir sorayım.
Bir artı üç eşittir dört.
Çilek, hadi yaz. Öğretmen silecek şimdi. Şu an bir şey düşünüyorum. Sonra seninkinden geçiririm.
Ne düşünüyorsun?
Anneanne, sen misin?
Evet benim.
Neredesin?
Ay nerede olacağım Çilek? Sınıfındayım. Öğretmenin masasında oturuyorum. Ama görünmezim.
Ortaya çıksana. Niye geldin?
Yeni yılın sihir kitabı çıkmış, onu almaya gideceğim. Sen de gelir misin?
Ne zaman?
Ha, biraz sonra on ikide gökyüzünde periliçe dağıtacak.
on ikide mi? Gelemem.
Niye?
Çünkü öğle arası da o yüzden. Bir manyak var abime sataşıyor. Galiba kavga çıkacak. Abimi yalnız bırakmamam lazım.
Ha, az önce düşündüğün çocuk mu?
Evet.
Hı, sen ona ne yapabilirsin ki?
Abimi dövmeye kalkarsa onu sihirleyeceğim.
Hiçbir şey yapamazsın Çilek.
Niye?
Çünkü o çok büyük ve senin gücün o düşündüklerini yapmaya yetmez.